Bu yeni MEB kitabına geçmiş bir konu. Anadolu'nun Kandilleri olarak geçer. Kimlerdir? Hacı Bektaş Veli, Ahmet Yesevi ve Mevlana'dır. Bunların en önemli eserlerini zaten yazdım. Özellikle KPSS sınavında ya da AYT'de çıkacak önemli isimlerden sayılır. Bunun dışında medreseler önemli arkadaşlar. Medreselerde dini eğitim verilir. Fatih döneminden itibaren de pozitif bilimler verilmeye başlanmıştır. Medrese öğrencisi askerlik yapmaz ve vergi vermez. O yüzden Anadolu'da başı bozuk kişiler sırf bu yüzden medreselere yazılmıştır. Bu da medresenin sisteminin bozulmasına sebep olmuştur. Çünkü medrese öğrencisi aynı zamanda maaş da alır. Hem askere gitmemek, hem maaş almak, hem de vergi vermemek onların işlerine yaramıştır. Medrese öğrencilerine softa ya da suhte denir. Suhte ayaklanmaları olarak duraklama dönemine geçecektir. Burada yetişen kişiler kadı, müderris ve şeyhülislam olur. Devşirmeler buraya giremez. Doğuştan Müslüman olmak zorundadırlar. Aynı zamanda duraklama döneminde Beşik ulemalığıyla birlikte alimin oğlu alim anlayışı yerleşmiş ve Beşik'teki çocuklar medrese öğrencisi ünvanı almıştır. Bu da hem ekonominin bozulmasına hem de eğitim sisteminin bozulmasına yol açmıştır. Neden ekonomi bozuluyor? Çünkü medrese öğrencisi olduğundan itibaren demin de söylediğim gibi para almaya, maaş almaya başlamasından dolayı büyük bir sıkıntıya yol açmıştır.